Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. İkinci video çalışması olacaktır. Bölüm 1'i zaten bugün sizlere paylaşmıştım. Bölüm 2'de de dolar Türk lirası ve gram altınla alakalı bir değerlendirme yapıyor olacağım. Tabii bu video çalışmasında temel dinamiklerden bahsetmeyeceğimiz için bu videoyu izlemeden muhakkak ve muhakkak bölüm 1 videosunu izleyin. Türkiye ekonomisiyle ilgili çok önemli detaylar var. Dış borcumuz var, TCMB para basma var, dolar ihtiyacımız var. Bunlarla alakalı genel değerlendirmeyi çok net bir şekilde göreceksiniz. Evet, 28 dakikalık, 29 dakikalık bir video ama kapsamlı bir şekilde bütün gündem maddelerine ulaşacaksınız. Merkez Bankası'nın rezervi niye eridi? Enflasyona nasıl mücadele edebiliriz? TCMB faizi ne yapacak? İşte dış borcumuz ne kadar, ne kadarlık eksiğimiz var, para basılıyor mu, basılmıyor mu? Bunların hepsinin cevaplarına ulaşacaksınız. Ondan sonra dolar Türk lirası ve gram altınla alakalı beklentiye odaklanırsanız sizin açınızdan daha verimli olacaktır. Bu sebeple de YouTube kanalımdaki o videoyu izleyin. Acele etmeyin. Nasıl olsa bir şey kaçmıyor. Bu sebeple de bu video çalışmasını izleyin. Şimdi ikinci bölüme geçerken önce bugün güncel bir görünümden, haberden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız ya da izleyenler görecektir. Bizim dolara ihtiyacımız var demiştik ve dolara ihtiyacımız hususunda işte repo dediğimiz tahvil tarafında Amerika ile bir bağlantımız olmayacağını paylaşmıştım. IMF tarafından da desteklenen bir görüntünün olmayacağını siyasi taraftan vurgulamıştık. Aklımıza tek swap kalıyordu. İşte Fed ile Türkiye arasındaki o süreç. Ben TL vereceğim, o da bana dolar verecek cinsten. Tabii bunun karşılığında Amerika tarafında bizden neler isteyecek onları bilemiyoruz. Bu kapalı kapılar ardında olacak şeylerdir. Bu sebeple de bizim döviz borcumuzu karşılayabilmek için dövize ihtiyacımız var. Yabancı yatırımcı gelir mi bu süreçte? Gelmiyor. Fed'in sınırsız para dediğimiz sürecinde işte bol para, bedava para döneminde gelişmekte olan ülkeler içerisinde Türkiye rağbet görür mü? İşte buradaki soru işaretlerden bahsetmiştim. Bugün nitekim TCMB Başkanı Murat Uysal'ın Anadolu Ajansı'na yapmış olduğu bir röportaj vardı. Burada Merkez Banka ile alakalı bir swap anlaşması süreciyle ilgili bir açıklama yaptı. Yani Merkez Banka ile görüşüyoruz. Aslında bu dolar ihtiyacını karşılayabilmek adına önemli bir reaksiyon. Olabilir mi? Olması bizim açımızdan sevindirici olacaktır. Neden? Çünkü para basma Eğer para bastığın bölümde kalan hazinenin ödemelerini yaptıktan sonra kalan tutarı tekrar geri çekmezsen enflasyona yansıyacağını, bunun çözümünü yani bunu da çözümleyebilmek için de faiz arttırma gibi bir döngünün içerisine girme potansiyeli var. Bu sebeple de bizim dolar borcu olduğu için dolar bulmamız lazım. Nitekim bu aslında kura müdahale şeklinde algılanabilir ister istemez ama tabii bu görüşmenin olması yeterli değil. Sonuca gitmek de çok önemli. IMF geçen süreçte haberleri dolar Türk lirası düşmüştü hatırlarsınız. Ama devamı gelmediği için tekrar kayıplarını, daha doğrusu Türk lirası kazançlarını geri vermişti. Dolar Türk lirası düşüşlerini sınırlandırmıştı. Tekrar yukarı çıkmıştı. Bu sebeple de özellikle yeni dönemde Merkez Bankası önderliğinde swap tarafında yapılabilecek olası anlaşmalara dikkat etmekte fayda var. Bugün Anadolu Ajansı'na vermiş olduğu röportajda da dikkat etmekte fayda var. Bütün detaylarını zaten TCMB'nin sitesinden çok net bir şekilde görebilirsiniz. İşte Türkiye ekonomisini yakından takip ettiğini, dinamik ve esnek tutarlı şekilde hareket edildiğini, işte kurum olarak hızlı karar alma mekanizmasının işte bu becerisine sahip olduklarını, işte elimizde geniş bir araç seti var, gerektiği zaman güçlü bir şekilde bunu uygulayabiliriz şeklinde açıklamalar söz konusu. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Zaten özetini verdim. Merkez Banka ile swap anlaşması üzerinde konuşan bir görüntü söz konusu. Yani burada kura bir müdahale etmek görüntüsü var. En azından bakın, ben bu anlaşma yapmak istiyorum. Ben bu tarz görüşmeler içerisindeyim. Olursa böyle bir anlaşma dolarda bir düşüş olabilir şeklinde uyarı da bu şekilde paylaşmış olalım. Şimdi artık dolar Türk lirası ile alakalı, gram altın alakalı beklentimi paylaşacağım. Bunun öncesinde iki tane uyarım var. Bir tane uyarım, yılın başında ne paylaşmıştık? Şimdi ne görüntüde? 19 Ocak'ta dolar Türk lirası ve gram altın yıllık beklentimi paylaşmıştım. Burada da grafiğin o anki halini YouTube sayfamdan hemen ekran görüntüsü alarak paylaşmak istedim. Biraz sonra bu grafiklerin güncel halini göreceksiniz. O zamanlar 5.90 civarlarındaydı. 19 Ocak'ta tarihinde benim tahmin ettiğim, en azından bu sene çok fazla etkin bir görüntü olmayacağını düşündüğüm süreçte 6.45, 6.39'lar teorik anlamda, 6.56'larda fiyatsal anlamda beklentim söz konusuydu. Enflasyon kadar en azından bir fiyatlama reaksiyonu olabileceğiydi. Tabii ki ekstra bir senaryo olursa da uç senaryoda da 7.09 rakamını belirtmiştim ama ben bunu beklemiyordum. Şahsen bunu da zaten paylaşmıştım video içerimde. Nitekim koronavirüsüyle birlikte oluşan algı ister istemez uç senaryo bölümüne doğru hareket potansiyelini oluşturmuş oldu. Nitekim zaten Geldiği noktaya da baktığımız zaman da uç senaryoya da çok yakınız. Uç senaryonun da daha üst noktalarına yeni seviyeler konuşacağız ama şu anda baktığımızda uç noktaya doğru bir hareket alanı var. Bunu ne zaman paylaşmıştık? Dolar Türk Lirası 5.90 civarlarındayken. Gram altın tarafında da kabataslak 295 civarlarındaydı. Benim teorik anlamda 348 lira hedefim vardı. 362 lirada fiyatsal anlamda beklentim söz konusuydu. Keza bu yıl gram altının yılı olacaktı ama gram altının gelmiş olduğu nokta muazzam. Bu sebeple de bu rakamlarımda revizeler gerçekleştireceğim ama en azından şunu görmüş olduk. Rakamlarımın da üzerinde bir görüntü olduğu için de bu rakamlarımın da olduğunu, dolar Türk lirasındaki uç senaryoyu beklememe rağmen buraya doğru da bir hareketin olduğunu söyleyebilirim. Yine söylüyorum, eğer koronavirüs olmasaydı ben yine uç senaryoyu beklemiyor olacaktım. Şimdi bu ilk etapta benim yıllık beklentiyle alakalı paylaşımlarımda 19 Ocak'taki görüntümdü. Bugün geldiğimiz nokta 19 Nisan, yani 4 ay geçiyor. 4 aydan itibariyle yeni bir çalışma yapıyorum. Ve burada da baktığım zaman grafiğe bakın. O biraz önce paylaşmış olduğum ekran görüntüsünün güncel grafiğidir. Ve grafiği dikkate aldığınızda 7.10.67'ye doğru bir hareketin olduğunu görebilmekteyiz. Devamı gelir mi? Gelebilme potansiyeli var ama uzun vadeli grafiklerde şunu vurgulayıp hemen geçmek istiyorum. Uzun vadeli olarak 6.85'i takip edeceğiz. 6.85'in üzerinde aylık kapanış olursa 7.10.67'ye doğru, yani tarihi zirveye doğru bir hareket potansiyeli ön planda yer alabilir diyebiliriz. Daha da fazlası olabilir mi? Zaten biraz sonra bu hususu size aktarıyor olacağız. Gram altına geldiğimiz zaman da bakın 362'ler bizim zaten hedefimizdi. Teorik fiyatlama anlamında hedefimizdi ki dikkat ettiyseniz çok net bir şekilde gözüküyor bu. 362, 365 bu bölgenin üzerinde aylık kapanış yaparsa bundan sonraki teorik bölgesi kabataslak 423'ler olacaktır. Yani teorik anlamda fiyatın bize söylediği uzun vadeli görüntü. Uzun vadeli görüntü dediğimiz şey zaten yıllık genel değerlendirmedir. Aylık kapanıştan bahsediyorum. Bunlar aklınızın bir köşesinde bulunsun. 363'ün altında ayı kapatabilir mi? Kapatırsa biraz geri çekilme olabilir. Ama üzerinde kapatırsa ki böyle potansiyeli kuvvetli, o zaman da 423'lere doğru yeni bir hareket alanı oluşabilir. Keza dolar Türk lirasında da işte ne demiştik? 6.85'i demiştik. Muhtemelen 6.85'in üzerinde ayı kapatır ama kapatmazsa ne olur? Biraz daha geri çekilme oluşabilir. Geri çekilse de trend değişecek mi? Hayır, değişmeyecek ve biraz daha yakın grafiklerden genel görüntüyü paylaşacağız. Buraya kadar olan bölüm aslında işin girişgahıydı, hazırlamaydı.
Ben hemen internet sayfamı tekrar açmak istiyorum. Burada hemen sayfamı tekrar. Burada Dolar Türk Lirası son uyarı diye bir video paylaşmıştım 3 gün önce. Burada Dolar Türk Lirası ile alakalı yukarı yönlü fiyatlama reaksiyonlarında 6.95'e, pardon 6.96'ya dikkat edilmesi gerektiğini savunmuştum. 6.96'lardan Dolar Türk Lirası'nda bir satış baskısı oluşabilme potansiyelini vurgulamıştım. Hani daha da çıkarsa 7.03'lere kadar alan var ama ben 6.96'nın üzerinde günlük kapanış yapacağını düşünmüyorum. Bakın buralar önemli. Buradan bir geri çekilme olursa daha önce 2018 Ağustos'taki o tepelerden yakalanma senaryosuna yakalanmayın ya da BIST 100 120 bin üzerindeyken tepede kalmayın. Buna dönüşmesin diye uyarmıştım. Sizleri bilgilendirmiştim. Nitekim benim bunu açıklamamdan sonra 6.96'nın öncesinde 6.95.50, 6.95.40 civarlarından satış baskısı oluştu ve bu satış baskısıyla birlikte dolar Türk Lirası 6.83'lere kadar geri çekildi. Bakın 6.96, 6.83. Şimdi arada 13 kuruşluk bir fark var. Diyeceksiniz ki hocam 13 kuruşluk fark ne ki? Hayır, öyle düşünmeyin. Forex piyasası kaldıraçlı bir piyasadır. Kaldıraçlı bir piyasada 13 kuruşluk hareket ciddi anlamda sizi tabiri caizse ocağınızı incir ağacı diker. Ki ben FX tarafında yoğunlukla işlem, yani analiz yaptığım için özellikle bunun bilincinde olduğu için bu paylaşımları yapıyorum. Bu bilinci aşılamaya çalışıyorum. Şimdi burada hemen uyarımı da yapmak istiyorum. Ben hemen hemen bütün yorumları okuyorum. Yani vaktim olduğunca, sabrım yettiğince bütün yorumları okuyorum. Gerek gördüklerime cevap veriyorum, gerek görmediklerime cevap vermiyorum. Bazı yorumlar görüyorum. Bu yorumlarda gerçekten saçma sapan yorumlar gelebiliyor. Ben bunları tabii ki dikkate almıyorum. Ama şu uyarımı yapmak istiyorum. Bakın ben nereden bakarsanız 12 yılı aşkın bir süredir sabah akşam analiz yazıyorum. Yani bana lütfen YouTube bölümünde yorumlarda bana daha iyi biliyormuş havasına girecek cevaplar yazmayın. Yok teknik çalışmaz, yok temel çalışır, yok o çalışmaz, yok bu çalışır, yok bilmem ne olur, yok şöyle olur, ben bunu katılmıyorum, 8'e gidecek, 9'a gidecek. Arkadaş benim yazmış olduğum ya da benim hazırlamış olduğum bölümün altına bunları yazmayın. Birincisi, ben yıllardır bir aracı kurumun çatısı altında araştırma departmanında çalışıyorum. Yani benim bu mesleğim. Mesleğimi icra ediyorum. Tabii ki bizlerin de eksik olduğu konular var. Ben her şeyi biliyorum değil. Ama bu iş benim mesleğim. Yani bu sizin mesleğiniz değil, bu benim mesleğim.
Ben mesleğimi icra ediyorum. Teknik analizin ne olduğunu, temel analizin ne olduğunu, yatırımcı psikolojisinin ne olduğunu, risk yönetiminin ne olduğunu biliyorum. Ne zaman teknik analizin çalışmayacağını, ne zaman temel analizin çalışmayacağını, ne zaman işin psikolojik boyutuna odaklanılacağını, risk yönetiminin bu süreçte ne kadar önemli olduğunu hepsini biliyorum. Hepsini biliyorum ve buna göre sizlere şeffaf bir şekilde açıklıyorum. Ben bu videoları paylaşmamdaki sebep nedir? Ben bilmediğim için mi? Ya da buradan ciddi bir para beklediğim için mi? Hayır. Ben bunları tamamıyla işin milli duygularımla, finansal okuryazarlığa katkı sağlamak için, işte paranızı kaybetmeyin diye. Zaten hepimiz 3 kuruş diyeceğim ama yanlış olacak. Belirli bir meblağ yönetiyoruz. Dişimizden, tırnağımızdan biriktirdiklerimizle bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Yani bunu kumar gibi değil. Orada kaybedecek para sizi üzecektir. Çok net. Ben de işte bunları gördüğüm için 12 yılı aşkın bir süreci sistemde kaldığım için, sistemi bildiğim için ve çok canların yandığını da bildiğim için, işte sizin yüzünüzden çok canların yandığını bildiğim için bunların önüne geçmeye, bireysel anlamda önüne geçmeye çalışıyorum. Yani bu maalesef şu, Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı zaman ağzında kuş bir damla suyla o ateşi söndürme çabasında diğer hayvanlar onunla dalga geçiyor. Ben senin boğazındaki bir damla suyla bu ateşi söndüremezsin diye. Ama kuş ne cevap veriyor? Söndüremem ama safım belli olur. Ben de bunu aşılamaya çalışıyorum. Yani bu konuda bir çaba sarf ediyorum. Yani burada lütfen o yorumlar bölümünde yok dolar düşmeyecek de, yok bu kadar sebep varken dolar düşmeyecek de, yok dolar Türk lirası şöyle olacak da böyle olacak da teknik analiz çalışma. Arkadaş ben sizin mahalle arkadaşınız değilim. Twitter'da yazıştığınız, WhatsApp'ta sohbet ettiğiniz arkadaşınız değilim. Ben Sermaye Piyasası Kurulu'ndan düzey 3 lisans belgesini almış, bir aracı kuruluş bünyesinde çalışan ve binlerce, on binlerce müşteriye hizmet götüren bir vatandaşım. Yani lütfen beni kendinizle kıyaslamayın. Yorum yaparken de buna ilişkin yorum yapın. Ben mütevazi kimliğimle sizlerden her bilgiyi almaya çalışıyorum ama eleştirinin ya da orada bilmişlik taslamanın da bir üslubu, bir adabı var. Lütfen herkes adabına göre davransın. Kimse beni burada takip etmek zorunda değil. Diyeceksiniz ki ya ne egolu adamsın. Hayır, egolu falan değilim. Sadece bu süreçte yapmış olduğunuz saçma sapan hatalardan bahsediyorum. Takip etmek zorunda değilsin. Bu sizin özgür iradeniz. Ama daha sonra battığınız zaman, paranızı kaybettiğiniz zaman hani tabiri caizse bana ağlamayın lütfen. Çünkü niye? Ben 6.96'da bu iş burada geri çekilme olacak derken ben kahin değilim. Sadece bana teknik analizin ve yatırımcı psikolojisinin vermiş olduğu fısıltıyı size paylaşmaya çalışıyorum. Düşünsenize 6.96'lardan 6.95'lerden yakalanmış olsaydınız an içerisinde 6.83'e kadar yaşanılan düşüşlerde mahvolacaktınız. Yani mahvolacaklar, psikolojik olarak yıkılacaktınız. Ha diyeceksiniz ki hocam zaten 6.93'e geldi.
Bir şey olmadı ki diyeceksiniz ama 6.96 6.83 arasında Forex'te kaldıraçlı piyasalardan bahsediyoruz. Yani o süreçte sizin defalarca açacağınız pozisyonlar olacaktır. Ters pozisyon açacağınız, mesela 6.84'lerde muhtemelen satış pozisyonu açanlar da var. Yani bu sebeple de lütfen rica ediyorum. Yani aklınıza başınıza alın. Piyasadan daha fazla bilgili olduğunuzu düşünmeyin. Benden de bana da bir şey piyasa hakkında bir şey öğretmeye çalışmayın. Ama şunu söylüyorum, bakın bizlerin de şu anda piyasadan öğrendiği çok şey var. Ama bireysel anlamda ben sizden insani duygularınızı öğrenebilirim. Mesleki anlamda eksiklerimi belki görebilirim. Ama bu bana bir şeyleri öğreteceksiniz ya da bir şeyleri öğretmenmiş gibi yapacaksınız edası olmamalı. Yani benim yazdığım, çektiğim her şey kayıtlı. Ve Sermaye Piyasası Kurulu tarafından istenildiği zaman çok net bir şekilde görebilir. Ben şeffafım. Yani ben biraz önce 19 Ocak'ta yaptığım çalışmayı size gösterdim. Yanlış olsaydı da yine gösterecektim. Benim mesleğimin ve yükümlülüğüm bunu gösteriyor. Ama siz öyle değilsiniz. Bu sebeple de lütfen yorum kısmına dikkat edin. Ve bu çalışmamın da tamamıyla size hizmeti olduğunu unutmayın. Ben bunu kendi bir şeyler öğrenebilmek için ya da popüler olmak gibi bir derdim yok. Zaten benim öyle bir ihtiyacım yok. Ben zaten uzun yıllar Türkiye'nin lider bir aracı kurumunda araştırma müdür yardımcısı görevini üstleniyorum. Yani benim popüler olma gibi bir derdim yok. Benim buradan gelecek bir paraya da ihtiyacım yok. Benim yine söylüyorum, bakın yine söylüyorum. Finansal okuryazarlığa katkı sağlamak için ben mesleğe başladığım bugünden itibaren çaba sarf ediyorum. Sektördeki insanların bu konuda atmış olduğu adımlara bakın. Bir de benim atmış olduğum adımlara bakın. Kim daha şeffaf? Kim daha fazla çaba sarf ediyor ve karşılıksız bir şekilde. Yani bu video, mesela bu video çalışmasına bile çok basit bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani lütfen ve lütfen yorum bölümüne öğrenmek istediğiniz her şeyi sorun. Ama lütfen bilmişlik taslamayın. Teknik analiz şöyledir, temel analiz şöyledir. Ben burada hani konuyu kapatmak istiyorum. Vakit de çok geçti çünkü daha bir şey anlatmadık. Daha doğrusu anlatmak istediğimi anlatmadım. Devrim Arabaları filminde çok güzel bir söz var. Sizin bilmişliğiniz kadar benim unutmuşluğum var diye. Yani lütfen ve lütfen odaklandığımız şey farklı olsun ve güzel bir şekilde bu video çalışmalarımızı devam edelim. Eğer bu video çalışmalarına bu şekilde cevaplar olduğu müddetçe ben emeğimin karşılıksız olacağını düşünüyorum. Ama yine görüyorum ki çok güzel bir kitle var. Öğrenen, para kazanan ve Bakış açısının inanılmaz bir şekilde değiştiği güçlü bir kitle var. Tabii ki bir sepetin içerisinde bir çürük elma olduğu zaman diğer elmalara da zarar verir. Ben de işte bunu eleye eleye bu şekilde bir aksiyon almaya devam edeceğim. Bu sebeple de her yazılana yorum değil, gerçekten gerekmesi durumlarında yorum yapacağımı da söylemekte fayda görüyorum. Zaten mesleğim gereği de, eğitimci kimliğim gereği de her soruya cevabını da video içerisine vermiş oluyorum. O yüzden de çok daha fazla soru gelmiyor. Ama yine söylüyorum, kendi fikrinizi açın YouTube kanalı, sosyal medyada yazın oraya. Ben dolarda şunu bekliyorum, ben yükseliş bekliyorum, ben şunu kendi hesabınızda açın ama benim hesabımda bu tarz yorumlamalara girmeyin. Bu şekilde uyarıyorum. Ama bundan sonra da gerçekten uyarılarım çok daha sert olacaktır. Bunu üstüne alınması gereken kişiler alınsın. Ama herkes alınmasın. Sevdiğim ve çok fazla saygı gördüğüm insanlar var. Onları bu söylemlerden ayırıyorum. Lütfen bu hususa dikkat edin. Şimdi en başında bakın konuyu hemen mevcut sürece geçireceğim ve tamamlayacağım. En başında videonun bölümünde ne açmıştım size? Merkez Bankası Başkanı'nın Merkez Banka ile swap anlaşmaları içerisindeyiz vurgusu. Niye bu? Dolar borcunu kapatabilmek için, dışarıdan dolar gelebilmesi için, aslında bu da dolar TL'nin düşmesi için önemli sebeplerden birisi. Ben dolar Türk lirasında 6.96 ve hadi giderse de en fazla 7.03 bölgesine kadar bir alan, tekrar buradan bir düşüş beklentim vardı ama 6.96'nın üzerinde günlük kapanış beklemiyordum. Hala aynı düşüncedeyim. Bakın bu benim düşüncemde bir değişim olmadı. 6.96 seviyesinin üzerinde günlük kapanış beklemiyorum. 6.96 7.03 bölgesine kadar olur da bir çıkış olursa alan var. Ama ben yine söylüyorum 6.96 hatta 7.03 bu bölgelerin üzerinde günlük kapanış beklemiyorum. Ha olursa zaten yukarı yönlü hareketler hızlanır. Ama ben ilk etapta o son 6.83'e düşüşlerin de daha da altına biraz daha düşme eğiliminin olabileceğini düşünüyorum. Dolar borcu olanlar, dolarla iş yapanlar, hiçbir işlem açmayıp da bir işlem açmak isteyenler, özellikle bu geri çekilmeleri, özellikle mecbur kalan, dolar almak durumunda kalanlar, alacak durumda olanlar buraya dikkat etmesi gerekiyor. 6.96 7.03'ün üzerinde günlük kapanış yapmadığı müddetçe grafiksel anlamda 6.74, 6.80'lere kadar alan vardır. Buraya kadar geri çekilme potansiyeli söz konusudur. Ben burada hatta daha da alta 6.71-50'lere kadar alan var. Bakın grafik çok net. Hani Diyorum ya 6.96 7.03 diyorum. Günlük grafikte baktığım zaman. Kısa vadeli grafikte bakın 6.95.50 diyorum. 6.96 olduğunu düşünün bunun. 6.96'nın üzerinde fiyatlama reaksiyonu, kalıcı hareketler görmediğimiz müddetçe aşağı tarafta 6.85.50, 6.89 bölgesi var. Bu bölgenin de altına sarkarsa 6.71.50, 6.75.50 bölgesine kadar alan var. Diyeceksiniz ki 6.96'dan 6.71'lere kadar alan var diyorsun. Arada 25 kuruşluk bir fark var diyorsun. İşte o 25 kuruşluk bir fark Forex piyasasında ciddi anlamda sizi mağdur edecektir. Bu sebeple de pozisyonlanmalarınıza bakarken bir geri çekilme olabileceğini göz ardı etmeyin. 6.71.50, 6.75.50 bölgesine yaklaşırsa buradan tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon oluşturabilir. Ben Cuma günkü o düşüşün devamının gelebileceğini düşünüyorum. Ne zaman 6.96'nın üzerinde fiyatlama reaksiyonu, mesela kısa vadeli olarak konuşacak olsam 6.96'nın üzerinde 4 saatlik kapanış yaparsa 6.98, 7, 7.02.50, hatta 7.02.50, 7.05 bölgesine kadar alan var. Bakın kısa vadeli olarak 6.96'nın üzerinde 4 saatlik kapanış yaparsa 7.02.50, 7.05'lere kadar alan var. Keza zaten burada da eşik bölgesi 7.03'tü. Gidebilecek tap nokta. Ama günlük kapanış yapabilecek bir görüntüye ben döneceğini düşünmüyorum. Olursa ne olur? Bakın 6.96 ve 7.03 bu seviyelerin üzerinde günlük kapanış yaparsa bu tepkilerin olmayacağını, daha doğrusu tepkilerin zayıf kaldığını, trendin devam edeceğini yönelik beklentiyi güçlendirecek. O zaman nereye gidebilir? Tarihi zirve neydi? 7.1067. Akabinde devamında gidebilecek bölge, bakın grafiğe dikkat edin. Fibonacci expansion %161.8. Hatta bu Elliott'ın 3. dalgası gibi de düşünülebilir. Kabataslak 7.29, 7.32'lerden geçiyor. Ya ama bakın şu anda 7.32 hedefliyoruz, 7.29 hedefliyoruz gibi düşünmeyelim. 6.96, 7.03 bölgesinin üzerinde günlük kapanış olursa o zaman bu bölgeye doğru kademeli kademeli hareket oluşur. Ben şu anda bunu beklemiyorum. Ne zaman beklerim? Ne zaman bu hedeflerim tekrar gündemde yer alır? Olur da 6.75'lere, 6.72'lere buralara kadar düşüşler izlenir. Yani trendin alt bölgesine gelir. Otomatik olarak ben buradan tekrar trend pozisyonlanmalarıma bakarım. Tabii bir yanda hani illa bunu diyoruz ama Yani 6.71.50 6.75.50 bölgesi kırılmayacak değil. Belki o zaman Türk lirasında güçlenme eğilimi olur. Kabataslak en kritik bölge 6.56.50, yani 200 periyotluk üstel hareketli ortalama düşebilir. Ama ben bu ihtimalin şu anki güncel konjonktürde zayıf olduğunu, gidebilecek maksimum bölgenin 6.71.50 6.75.50 bölgesi olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar alan olabilir. Burada da tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon bekliyorum. Gram altına geçiyorum. Gram altında da önce 365-366 bölgesi, buranın altında kalıcı bir reaksiyon oluşursa, en azından 4 saatlik günlük kapanışlar oluşabilirse hareket alanını 340-348 liraya kadar devam ettirebilir. Bunun altına sarkabilir mi? Sarkmasını beklemiyorum ama 340-348 bölgesi olası bir tekrar yukarı yönlü reaksiyonlar için önemli bir avantaj olur. Nereye kadar gidebilir? Yukarı yönlü hareketlerinde de en azından 407-408'lere kadar ilk etapta hareket alanı var. Daha sonra uzun vadeli olarak baktığımızda neresi demiştik? 423'lere kadar bir alan var ama önce biraz geri çekilme, daha sonra yukarı yönlü hareket. Tıpkı dolar Türk lirasında olduğu gibi. Ons altın tarafında da gram altına bakıyoruz ya, ons altın tarafında da eğer 1684'lerin altına sarkabilirse 1642'lere kadar biraz daha alan olacağı için gram altında burada biraz daha desteklenebilir ama dolar Türk lirasındaki düşüş beklentim otomatik olarak ister istemez gramı da biraz çekebilir. Yani toparlayacak olursam dolar Türk lirasında ve gram altına, dolayısıyla gram altında bir geri çekilme beklentimi hala koruyorum. Gidebilecek alanlar belirli, sınırlı. Zaten grafiği durdurduktan sonra hangi seviyede olduğunu görebilirsiniz. Buraya kadar bir geri çekilme alanı var. Yükseliş trendindeyiz. Hem gram altında hem dolar Türk lirasında yükseliş trendindeyiz. Trend içerisinde bir düzeltme hareketi bekliyorum. Dolar Türk lirasında 6.96'yı önemsiyorum demiştim. Bu bir satış fırsatı değildir. Alt bölgeye yaklaştığı zaman orayı tekrar takip edeceğiz ve düşüşler devam edip etmeyeceğini sorgulayacağız. Trendimize de takibimizi de sürdüreceğiz. Dolar almak zorunda olanlar, dolarla işi olanlar, hiçbir pozisyonu olmayıp da dolar almak isteyenler bu uyarıma dikkat etsin. Alternatifini de vurguladım. Sonuçta bu bir düzeltme. 6.96-7.03'ün üzerinde günlük kapanış yaparsa bütün bu senaryom gider. Yukarı yönlü reaksiyonlar kaldığı yerden devam edebilir. Destek direnç noktalarını lütfen grafikleri durdurun, not alın. Hatta açın platformu, bir yandan benim grafiğimi görürken bir yandan da oradan destek dirençlerinizi çizin. Genel çerçevede benim dolar Türk lirası ve gram altınla alakalı sizlere aktaracağım hususlar bunlardan ibaret. Yeni hafta dinamikleri özellikle Bu varlıklarla alakalı dikkat edilmesi gereken bir süreç. Hem makro tarafta hem teknik tarafta hem olası bir anlaşma olup olmayacağı ile alakalı. Lütfen bu varlıkları takip edelim. Uyarılarıma da lütfen göz ardı etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni hafta dinamiklerini tabii ki video paylaşımları yapacağım ama şimdilik burada bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Başarılı bir trade haftası dilerim.